Merhabalar dostlar. Bugün 26 Şubat 2025 arkadaşlar. Bugün neler oldu hemen şöyle bakalım. Taban ve tavan olan hisselere. Özellikle tabanda bir hisse oldukça dikkat çekici arkadaşlar. Bakın onu söyleyelim. Sonuna kadar videoyu izlerseniz çok memnun olurum. Zaten top topu 2 dakikaya sürecek ya sürmeyecek. Bakın ilk hissemiz tabanda olan hisselerden Gürsel'de tabanda 97 bin lot. Trend Gayrimenkul'de 1 milyon 428 bin. Ücux'ta 1 milyon 322 bin. İhlas'ta da 5 milyon 961 bin. Son 7 günlük işlem hacmine baktığımız zaman arkadaşlar yarın en şanssız olarak karşımıza Trend Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı çıkıyor arkadaşlar. Tabanda 1 milyon 428 bin. Son 7 günlük işlem hacmi ortalaması 1 milyon 470 bin. Neredeyse tabanda emirler hiç geri çekilmezse arkadaşlar bir günlük tabanı var gözüküyor. Onu söyleyelim. Yani rakam biraz yani 4 tane hissenin en böyle şanssızı bu gözüküyor. En az şanssızı da arkadaşlar İhlas. Yani İhlas'ın yarın taban olma ihtimali biraz düşük. Bakın %100 kesinlikle bir durum söz konusu değil. Özellikle belirtelim. Ve gelelim taban olan hisselerimize nedir ne değildir de. EYGYO'da tavanda 592 bin, SN'de 1 milyon 554 bin, Vişne Madencilik'te 1 milyon 632 bin, Naten'de 806 bin, DMSH'da 948 bin, DAKL'de 5 milyon 112 bin, Dardanel'de 6 milyon 120 bin ve Hedef GS'de girişim sermayede hedef 3 milyon 543 bin tavanda lotu var. Son 7 günlük işlem hacmine baktığımız zaman arkadaşlar bakın DAKL'nin burada çok ciddi bir şekilde dikkat çekiyor. Son 7 günlük işlem hacmi ortalaması 515 bin lot. Tavanda bekleyen 5 milyon 112 bin lot. Yani arkadaşlar şu emirler geri çekilmez ise ki büyük ihtimal çekilecektir onu söyleyeyim ama 10 günlük tavanı var gibi gözüküyor arkadaşlar. Bakın sadece tavandaki adedin son 7 günlük işlem hacminin ortalamasına arkadaşlar oranına bakıyoruz. Onu söyleyeyim. Ki DAKL'de biliyorsunuz arkadaşlar 26 lira 64 kuruştan hisselerini toptan sattı bir tane ortağı. Ki hissenin fiyatı 22 liraydı. Onu özellikle söyleyeyim. Yani daha yaklaşık 1.7 günlük sadece fiyattan dolayı tavan olma ihtimali var. Emirden dolayı da yaklaşık 9-10 günlük bir tavan olma ihtimalinden bahsediyoruz. Arkadaşlar ama şunu da bilmek lazım. Son 4 gündür de tavan gidiyor. Biraz da bu anlamda dikkatli olmanıza fayda vardır. Yani eliniz tetikte olsun böyle durumda. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.